Sağ tarafını alalım.
Abi bak arabaya geçelim.
Biraz geriye, biraz geriye. Şöyle. Bak diğer tarafı. Gel. Tolga Bey.
Ceren geldim, benim önüme mi geçtin Ceren?
Herkes resim çekimine kalkarsa zaman.
Tamam.
Buyurun şöyle alalım.
Apartman sakinleri buyursun. Buyurun efendim. Tek tek yapmayacağız.
Şuradan diğer taraftan.
Diğer taraftan, diğer taraftan, diğer taraftan geçin, diğer taraftan.
Arkadaşlar telefonu bırakalım.
Benim eşim burada gece bekçiliği yaptı.
Bu tarafa doğru gelmeyin.
Adam nasıl bir adam?
Bu tarafa baskı yapın. Şu an orası da arabaya binecek.
Yakından görmek
Buradan buraya baskı yapın. Gel gel. Tamam abi gel gel gel.
Tam yakından
Olduğun yerde kalırsan görüşürüz.
Şöyle gel.
Bir adım geriye gidin. Beyefendi, beyefendi bir adım geriye gidin.
Tamam.
Nereye gidiyor?